Vali Mustafa Yaman tarafından kapıda karşılanan İçişleri Bakanı Efkan Ala, şeref defterini imzaladı. Ardından makama geçen Bakan Ala yaptığı konuşmada, Türkiye'ye her zaman katkıda bulunan ilimize, Balıkesir'imize gelmiş olmaktan dolayı memnuniyet duyuyorum. Huzurlu, verimliliğin ve üretimin kenti her şeyde örnek olabilecek bir yer dedi.
Türkiye'ye her zaman katkıda bulunan bir ilimize, Balıkesir'imize gelmiş olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gerçekten huzurun ve verimliliğin, çalışmanın, üretimin kenti, her şeyiyle örnek olabilecek bir yer.
Valilik ziyaretinin ardından İçişleri Bakanı Efkan Ala, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur'u makamında ziyaret etti.
Büyükşehir Belediyesi Balıkesir kış nüfusu bir milyon iki yüz bin, yaz nüfusu bunun üç katı üç buçuk milyona kadar nüfusu olan on sekiz bin kilometre kare alanda kurulu bir il. üç yüz kilometre kıyı şeridimiz var. yirmi beş adamız var. Efendim. Ee, dolayısıyla hem turizme hem madenciliğiyle, yeraltı, yerüstü zenginlikleri, tarımı, hayvancılığı hakikaten zengin bir il.
Balıkesir'le ilgili Bakan Ala'ya bilgi veren Başkan Uğur, İçişleri Bakanlığı'na ait İl Özel İdaresi'nin eski hizmet binasının Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilmesinden dolayı Bakan Ala'ya teşekkür etti.
Tabii zateninize bir e, borcumuz da var. Bu binayı zatenizin talimatlarıyla bu binaya sahip olduk. Bir makamımız oldu. Personel içinde bu binada. Size teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Büyükşehir Belediye Kanunu'nun hükümetin bir reformu olduğunu kaydeden İçişleri Bakanı Efkan Ala, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur'un merkezi hükümette elde ettiği tecrübeleri Balıkesir'in gelişimi için kullanacağına inandığını ifade etti.
Başarılar diliyorum. Ben sizin zaten milletimiz size güvendi ve çok e, bence iyi bir şans oldu onlar için, yani hepimiz için. Çünkü bu konuları merkezi idarede de bulunarak bilen, merkezi idarenin neler yapabileceğini çok iyi bilen bir arkadaşımızsınız. Onun için de buradaki en ufak bir tıkanmayı hemen Ankara'nın her tarafını harekete geçirerek ve çok zorlayarak çözüyorsunuz. Ee, ben bunu da söylemiş olayım.
İnşallah sağ olun.
<laughs> Yani Balıkesirler huzurunda.
Sizlerin yardımlarıyla, destekleriyle.
Balıkesir söz konusu oldu mu bütün engelleri hemen aşmak istiyor. Biz de <laughs> mecburen zaten aşmak zorunda kalıyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi'ndeki görüşmenin ardından Bakan Ala ve beraberindekiler yürüyerek AK Parti İl Başkanlığı'na geçtiler. Yol üzerinde bulunan esnaflarla selamlaşan Efkan Ala'nın gelişi nedeniyle Başkan Mahmut Poyrazlı teşekkür etti.
Sayın Bakanım, Öncelikle teşrifleriniz için teşekkür ediyoruz.
Bakan Ala da partililere seslendi. Özellikle kadınların siyasette aktif olmasından duyduğu memnuniyeti dile getiren Ala, yola beraberce durmadan devam edeceklerini söyledi.
Hanımefendilerin özellikle bu siyasal katılımlarını çok anlamlı buluyorum. Çok önemli. E, çünkü siyasete, sokağa ve salonlara e, hanımefendilerin meseleye yaklaşımlarını aksettiriyor, katıyorlar. Hanımefendiler bir mevzuya el atarlarsa o e, daha e, yumuşak bir biçimde, daha rahat bir biçimde, kavgasız gürültüsüz çözülebilir. E, erkekler bu konuda biraz daha az ehliyetli hanımefendilerle kıyasladığımızda.